Herkese.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok çok sevdiğimiz boyama, yani boyama çeşidi diyorum ama şöyle çok güzel.
Kumdan boyama, burada kumları var.
Evet arkadaşlar.
Şeyleri. Aa, benimkinin kürdanı nerede?
Arkada bir şekilde saklanmıştır. Arkadaşlar biz onları bu kumdan boyamayı o kadar çok seviyoruz ki.
O kadar çok seviyorum.
Hemen açıp yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada bir dakika, açmadan önce videomuzu beğenmeyi.
Ben de. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Video kapanmıyor, merak etmeyin. Hemen açalım bunları. Ben çünkü dayanamayacağım.
Ben de. Nereden açılıyor bu?
Arkadaşlar bilmeyen için de öğretebiliriz şu an. Durun bir dakika, hadi açalım biraz. Paketleri arkadan şöyle açacağız.
Açıyorum.
Ecem dur şu taraftan.
Bu taraftan.
Kumların olduğu taraftan sende. Şuradan alalım arkadaşlar.
Açamıyorum.
Aldık. Arkadaşlar resim de var. Nasıl yapacağımızı bakın.
Açamıyorum.
Benimki bu. Çok güzel.
Açıyorum, tamam.
Renklerini kürdanı da alalım. Arkadaşlar şimdi hemen anlatayım ben. Şurada burada belirli sarı yerler var. Bu sarı yerleri kürdan veriyorlar yanlarında.
Kürdan buraya geçmiş öne. Ben her şeyi çıkardım bile meraktan.
Kürdan veriyorlar.
Aa, çık.
Şunları atalım. Şöyle kalsın.
Çık.
Kürdan veriyorlar arkadaşlar. Buradan çıkartıyoruz o şeyi.
Çıkmıyor arkadaşlar.
Sarı yerleri. Resimde neresiyse onu bu renklerle boyuyoruz. Biz hemen başlayalım. Gel Ecem.
Kürdan, kürdan, kürdan,
Çıkardım. Şimdi. Kürdan.
kürdan, kürdan.
Kürdan. Burada mı?
İçinde olabilir.
Aa, içinde.
Düştü.
Benimki de burada arkadaşlar. Hemen o zaman ben başlayacağım. Çünkü çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkini göstermedik.
Bunlar nasıl açılıyor? Unuttum, uzun zamandır yapmadım. Arkadaşlar biz bu resimlere bakarak yapmayacağız. Kendi kafamıza göre bir prenses oluşturacağız.
Evet.
Biz o zaman başlayalım. Hemen.
Şeyleri nasıl alacağız? Renklerden.
Ama sıra sıra çıkartacağız. Ben hemen.
Ha, nasıl alacağız? Ha, şöyle dökeceğiz. Yapmayalı unutmuşum.
İkimiz de arkadaşlar Ecem'le ana sınıfımıza yapmıştık. Ama yapmayalı çok çok oldu.
Ben çıkardım.
Ben çıkartamadım.
Yardım edeyim mi? Bak.
Çıkıyor zaten. Ne çabuk.
Ay, elime battı arkadaşlar. Böyle.
Ah, tamam, elimle çıkardım arkadaşlar. Bir tarafını çıkartınca.
Mordan dökeceğim arkadaşlar oraya.
Dur yardım edeyim.
Yok yok, sonra gerek yok, ben dökerim.
Ben de kırmızıdan dökeceğim.
Arkadaşlar zaten
Ay biraz masaya döküldü arkadaşlar. Bir şey olmaz mı?
uf çok gitti. Neyse şöyle yayalım. Zaten arkadaşlar bunları
Bunları üfleyecek miyiz bayan? Neydi?
Allah.
Abla, bayan abla.
<laughs>
Allah bu gittikçe dökülüyor ama şuraya.
Dökülsün, bir şey olmaz, zaten bunları şey yapacağız.
Git ya.
Şöyle arkadaşlar yapıyorum.
Git.
Durun bir dakika, şu kenarları da birazcık dökeyim.
Ne yapalım bunu? Ne yapalım bayan abla?
Çok azıcık dökeyim. Yapıyorum. 3, 2, 1. Aa, bir şey olmadı. <laughs> Yapamadım.
Ben yapacağım. 3. Umay bak 3, 2, 1.
Bir dakika.
Oldu.
Şimdi burayı şey yapacağım.
Abla
Arkadaşlar biz bunu böyle şeylere koyduk. Çünkü biz daha kolay yapamadık.
olmadı.
Yani her yere döküldü böyle gördüğünüz üzere.
Ve benim kürdanım kırıldı. Buraya bir sürü kürdan aldık.
Yani bunlarla daha kolay yapacağımızı düşünüyoruz ve başlıyoruz.
Evet. Şöyle elimizle dökeceğiz.
Ben böyle dökeceğim.
Başlayalım.
Ben arkadaşlar hemen şu şeyleri yapacağım. Arkadaşlar biz resimlerimizi yaptık, çok eğlendik ve biz resimleri yaparken ablam başlamadı arkadaşlar.
Ablamın işte burada.
Ama arkadaşlar biz sizle beraber ve ne diyeyim? Ya şimdi sizden bir şey isteyeceğiz. Küçücük bir şey zaten. Şimdi siz bunların arasından bir tanesini seçeceksiniz. Nasıl belirleyeceksiniz?
Evet.
Arkadaşlar eğer bu ise ben yaptım. Bu ise neydi? Bir dakika.
Paylaş.
Yok paylaş değil.
Bildirimleri aç. Bu ise abone ol arkadaşlar. Bence en yüksek abone ol gelecek.
Bakın arkadaşlar.
Bu benim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim bu ablamın.
Size hangisi güzel olmuş? Ama arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Umarım kötü olmuş diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar ben siniri görür görmez gözüm orada bir parlak, gözüm oradayken bir şey oldu. Nasıl desem. Benimki böyle fazla kaçırdım ve bu yüzden yüzleri şey yaptım. Şuraları hepsi parlak gibi oldu.
Arkadaşlar buraların ikisi de karışık.
Ama arkadaşlar benim şuralarımı beğendim ben.
Bu astronot. Astronot.
Ecem iki prenses, benimki de prenses arkadaşlar.
Bu da uzay.
Ben nasıl bir şey yapmışım? Ben bir tane bunu çizgi filmde görmüştüm arkadaşlar. Ecem sen görmüştün, neydi? Görmüştün. Hani bir tane farecik vardı ya. Bir tane şey vardı.
Kedi vardı, fare vardı.
Bir tane işte <laughs> yok. Bir tane fare vardı. Adam vardı bir tane çok unutkan bir tane yaşlıydı. Böyle sakal sakalı da şuraya kadar falan da. Ya Ecem arkadaşlar hatırlayamadım. İzlemiştin ya sen. Arkadaşlar bu sefer abone oldum videoyu benim demeyeceğim. Çünkü bu oylamayı yaparken zaten seçeceksiniz. Arkadaşlar bence bu biraz daha güzel. Ya bu çok güzel olmuş. Ecem'inki orta.
Aslında arkadaşlar biraz yani alçak, orta, çok. Çünkü ben sarı saç bulamadım.
Ama Ecem'inki de çok güzel arkadaşlar yani.
Yeşil, evet arkadaşlar.
Ablam değilse Ecem olur yani. Ama ben sonuncuyum. Tek ben olsam ben kendim bile seçmem yani o kadar.
Bırak bir.
Arkadaşlar bakacağız biz benim geliyor yoksa ikisinden birisi mi geliyor? Bence arkadaşlar <laughs> ya benimki çok kötü olduğu gibi geliyor ama çok da değil. Arkadaşlar ama bu sadece bunu çekmeyeceğiz. Başka videolar çekeceğiz.
Bu.
Akıllandım arkadaşlar.
Hiç kimse değil. Bir tek bu.
Akıllandım.
Bu. Önce bu, sonra bu, sonra bu.
Bir dakika.
Yok. Önce bu, sonra bu, sonra bu.
Akıllandım arkadaşlar. Eğer bundan sonra yaparsak ben sim kullanmayacağım. Ya da şu kenarlarında kullanırım. Bir yerlerde kullanırım ama yüzünde kullanmayacağım.
Bye bye.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye gel. Gelin, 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 gelin.
Görüşürüz.
Beni tutun. Bye bye, bye bye.